Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bir virüs yaratacağız. Evet, doğru. Bir virüs yaratacağız sizinle beraber. Ee, ya evet arkadaşlar, gerçekten bir virüs yaratacağız. Bir virüs yaratacağız ya. Bu doğru. Bir virüs yaratacağız. Yani nasıl bir virüs yaratacağız onu biliyorsunuz zaten. Şu anda dışarıda olan virüs. Evet, şu anda dışarıda olan virüsü yapacağız. Doğru. <laughs> Ya ben de şaşırdım da. Şu anda oyunun şey olmasını bekliyorum. Yani size göstermiyorum oyunun şey olmasını. Ala ala. Ay oyunlarım. Allah'ım tamam. Bakın arkadaşlar. O zaman bakın. Hazırsanız bir, bir virüs yönet, yöneteceğiz. Şöyle ya videolarımdan öğrendim. O kadar minnacık olmayacak, olmamalı, olması gerekmiyormuş yani. Evet. Ben direkt oyna diyeceğim çünkü biliyorum. Ana oyun deyip bir öğreti oyun oynayarak oyun nasıl oynanacak? Hayır istemem, ben biliyorum. Anne ya, bakteri yapabiliyormuşuz. Şimdilik. Kolay yapalım. Salgın adı ya bir sonraki videoda korona yaparız artık. Salgının adı grip. Grip. Yok ya, korona olsun hadi. Hadi korona olsun. Corona mı korona mı? Corona olsun hadi. Hadi corona olsun. Corona. Aytı aytı. Bu bunu da aytı. Şuradan tamam. D N A değerliği falan başlayalım hadi. O yükleniyor, lütfen bekleyin. Sensiz hoş bulduk kardeşim. Ülkeye dokunduğun an salgın başlayacak diyor. Burası Türkiye değil, o yüzden Batı Afrika'ya başlattım. Hı. Aa başla. Korona, Korona Batı Afrika ülkesinde başlıyor. Çin'i bulsaydım da Çin'de başlatsaydım ya. Şu anda ölü sıfır, hiç hastalıklı üç oldu. Hiç kimse şu anda öldürmüyor. Tedavi sıfır ama D N A şu anda beş. Daha ver ver ver. Bekle.
Şurası mı Türkiye ya? Neresi Türkiye ben anlamadım. Salgın şu anda yirmi dört Mart iki bin yirmi bir tarihinde başladı. Başlangıç konumu Batı Afrika. Günlük bulaşma bir, günlük ölüm sıfır. Yedi. Daha D N A'm fazla yok. on iki D N A, yedi D N A. Şimdi bu e, hayvancılık, çiftçilik hayvanları enfeksiyona karşı haslaştır. Hmm, çozla tozla yayılması çok güzel olur. Çünkü Japonya'ya falan geldiğinde orada bir bazı yok çöle falan geldiğinde orada bir sürü şey olur. Tamam. Arkadaşlar okey. Okey, D N A şu anda korona yayılmaya başlıyor. Korona kişiden bir kişiye Batı Afrika içinde yayılıyor ve büyüyerek katlanacak salgını dolay dolaylı do, dolaylı olarak geliştirerek kontrol et diyor. Şu anda yedi, yedi D N A şeyim var yayınlama. Şu anda e, yok, ben hava hava yolu için ha dokuz D N A puanı gerekiyor bana. Şu anda ölü sıfır ama hastalıklı bayağı. Güvenlik uzmanları kağıt kesiği öldürebilir diyor. Yok artık, bir de kağıt kesimi öldürecek ya. Haberli. <clears throat> Koronavirüs beş Nisan. beş Nisan'da hava yollarında yolcu odalarının kapılarını. Evet şu anda yirmi beş yirmi yedi oldu. Gün geç Günler geçiyor. Lan dur, gün geçme. Ne oluyor? Ben anlamadım. Bekle. İpucu turuncu D N A baloncuklarına D N A puanı kazan. Tamam. Okey. Yapıyorum. Oo, wow. Belirtiler aslında çok iyi şu anda. Acayip iyi de. Yayınlama ha. Ee, geliştir. dört D N A puanım var. Bir de ha, düşürebiliyorum. Belirtiler şu belirti e, yapmayacağım ki insanlar daha hastalıklı olsun yani. Ama e, bu ne? Bulantı, öksürük, isil, isili, uykusuzluk, kistler, anemi. Ben uykusuzluğa geliştiriyorum onu.
üç D N A puanı gerekiyormuş. Şimdi bunun için üç D N A bulantıyı da geliştireceğim. Bir hadi D N A iki D N A puanım var hala. Hadi geliştireceğim. D N A hadi. O korona başarılı bir şekilde gelişti. D N A puanlarını has-, hastalığını geliştirmek için harcadın ve karşılığında yeni seçenekler açıldı. D N A biyolojik tehlike ve hastalıkları insan baloncuklarını patlatarak da, daha fazla D N A puanı toplayabilirsin diyor. Bize de ben ya ben dünyayı göremiyorum ki. Şöyle dünya. Korona için tedavi hazırlanıyor mu? Ama korona henüz fark edilmedi. Okey. Ee, dünyada hyper gerekçi bir modeldir. Seçeneğin yok, istemem bir şey. Ee, yayılma, belirtiler, yetenekler. Belirti, belirti olarak ben neyi, bulantıyı yapacaktım değil mi? Evet, şu anda iyi. Yetenekleri neymiş bakalım bir. Ba- bakteriyel direnç bir. Soğuk direnci. Isı direnci. İlaç direnci çok işimize yarayabilir. on bir şey yapacağız. on yıl. Şu anda ölü sıfır ama. Tedavi. Korona tedavisi. Piyasada henüz tedavisi yok. Araştırmada katkıda bulunanlar hiç yok. Araştırma önceliği yok. İyi. Baya baya iyi. Veri. Tamam abi, çok iyi. Şu anda korona iyice dünyaya yayılıyor. Korona Batı Afrika halkında yüzlerce kişiye bulaştı. Hastalıklı bir kişinin sağlığı bir kişiye bulaştırma şansı artıyor. Hastalığı geliştirmeye devam ediyor. Bunu geliştireceğim. Hani bu, evet. Şu an ipucu ülke bilgi. Bir ülke hakkında daha fazla bilgi edinmek için ekranın alt kısmından ülkenin ismini tıklayın. Hı. Hop şunu alalım. Hop şöyle. O çok iyi. Şu anda dokuz D N A puanım var. Ama videoyu şimdi bitireceğim birazdan. Ee, azıcık hayvancılık şekilde de gelişsin. Şöyle. Ve evet. Burada videoyu bitiriyorum. Kaydet ve çık diyorum. Kaydet oyundan çıkılsın mı? Evet diyorum. Ve arkadaşlar Ee, bu videomuzun da bir sonuna gelelim. Bu videomuzun da sonuna geldik. Herkese, herkes kendine iyi baksın. Görüşürüz. Bye. Bye.